Bugün alacağımı hiç düşünmediğim bir karar almak zorunda kaldım. Bu benim için kolay değil. Seninle neden evlendim biliyor musun? Aramızda aşk denen bir ilişki olduğu için. Seni aşktan daha çok seviyorum. Efendim?
Nasılsın Rohit?
Nasıl olduğumu sormak için mi aradın?
Hayır. Sana bir sürpriz yapmak istiyorum.
O kadar sürpriz oldu ki geriye hiçbir şey kalmadı. Öyle değil mi?
Rohit.
Bak sen seçimini yaptın. Şimdi söyleyeceğin hiçbir şey beni etkilemeyecek.
Rohit.
Aryan için verdiği bir tavizdim. Hayatına hep müdahale ettim. İşine ve mutluluğuna engel oldum. Ben ne yaptım böyle? Kendime, Samar'a neler yaptım? Samar, mutluluğunu seçme hakkına sahipsin ama mutluluğun ben değilim.